çocukluğumda dinlediğim bir hatıra. Hepiniz biliyorsunuz. Bu gece de bunu anlatalım. Bu gece de bunu anlatalım. Tekrarlamış olalım. Çünkü çok eskiden Allah rahmet etsin Timurtaş Hoca'dan dinledik. Ben küçüktüm. Şöyle kısa bir teybimiz vardı bizim. O zaman ilk çıkmıştı. Babam almıştı. Tek kaset, tek hapörlüm kırmızı. Hiç unutmuyorum. Kaseti takıyorsun. Gece böyle alırdım yanıma onu. Kulaklık yok ki o zaman. Teybi yanıma koyuyordum. Basıyordum sabah akşam Timurtaş Hoca, Timurtaş Hoca. Maşide Sultan'ı bildiniz mi? Az çok biliyorsunuz. Şimdi bu gece ben anlatayım ama daha güzel olması için siz eve gidince ya da arabada şimdi giderken ya da metroda otobüste giderken takın kulaklığınızı bir de Timurtaş Hoca'dan dinleyin. Çok daha güzel olacağına inanıyorum ama ben yine de önden sizi bir hazırlayayım. Musa Aleyhisselam dönemi. Kim hükümdar? Firavun. Melun um Firavun. Firavun'un sarayında bir haznedar var. Maliye Bakanı. Firavun'un ekonomi bakanı diyelim yani. Maliye Bakanı, ekonomi bakanı. Firavun'un sarayında görevli. Onun bir de hanımı var. Maşite Sultan diye. O da Firavun'un kızının hizmetlisi. Firavun'un kızının hizmetlisi. Ona hizmetkarlık ediyor. Bir gün Firavun'un kızı banyodan çıkmış. Saçlarını tararken tarak elinden düşüyor. Böyle acık da ileri gidince eğilince hani biz ne yaparız böyle? Bismillah deriz ya. O maşite sultan hazretleri de tarağı alırken Bismillah diyor. Firavun'un kızı bunu bir duyuyor. Maşite maşite diyor sen ne dedin? Bismillah dedin. Benim babamdan başka ilah var mı? Sen babamdan başka ilah mı tanıyorsun? Tabi o or, iş ortalığa çıkmış. Öyle bir imanı ve davası var ki Maşide Sultan'ın. Bir adım geri atmıyor artık. O köyden çıkmış. Ha yok ben onu demek istemedim de. Yok ben bunu demek istedim de. Ama şöyle yaptım da böyle. Ya Firavun'dan bahsediyoruz ya. Firavun döneminden bahsediyoruz. O Firavunlar öyle zalimmiş ki. Kur'an'da ayet olmuş. Sevmediklerinin, kendilerine itaat etmeyenlerin kollarını bacaklarını çaprazlama kestiriyormuş. Öyle bir zalimden bahsediyoruz. Hem de şehrinde değil sarayında yaşıyorsun. Bizzat cezalandıracak seni. Ama kalbe oturmuş ya iman. Bizim gibi dudakta gırtlakta kalmamış. Kalbe oturmuş bir an geri adım atmıyor. Evet diyor. Bismillah dedim. Çünkü bir Allah var ki benim de senin de babanın da ilahıdır o diyor. Aaa demek öyle he. Hemen gidiyor babasına şikayet ediyor. Baba diyor maaşı ne diyor senden başka bir ilahı tanrı edinmiş, ilah edinmiş. Ver onun cezasını diyor. Öyle mi? Firavun onu getirtiyor askerleriyle. Kocası da orada. Bakan etrafında. Sen diyor benden başka ilah mı edindin diyor. Hatta ayet var. Ayette geçiyor. Ene rabbukumu le ala. Ben sizin en yüce Rabbinizim diyor Firavun. Kur'an'da oraya gelince biraz sesini kıs der alimler. Firavun çıkıyor halka diyor ki ben sizin en yüce Rabbinizim diyor. Sen diyor benden başka ilah mı edindin? Tabi artık bitmiş. İman bütün vücudu sarmış. Hücrelere nüfus etmiş. Firavun'un karşısında diyor ki evet diyor. Ben seni ilah olarak tanımıyorum. Seni de beni de yaratan Allah'a ve Musa'ya iman ettim diyor. Şimdi biz aman başımıza bir şey gelmesin. Belki ceza alırız. Belki bizi mahkemeye verirler. Belki bir soruşturma geçirebiliriz. Belki bizi vururlar öldürürler. Biraz kıvıralım. Biraz köşeleyelim. Biraz tıraşlayalım. Yok ben onu demek istemedim. Aslında bunu kastettim ama sen bunu deme anlamışsın. Yanlış anlamışsın diye konunun, komşunun, müdürün, bilmemnenin gönlünü kazanmak için kırk takla atıyor bugünkü Müslüman. Kadına bak kadına. Firavun gibi bir zalimin karşısında dimdik durmuş. Demiş ki seni de beni de yaratan Allah'a tapıyorum ben. Tek tek tırnaklarını söktürmüş onun. Maşide Sultan'ın tek tek her bir tırnağını söktüğünde La ilahe illallah demiş. Her bir tırnakta La ilahe illallah demiş. Vazgeçirmemiş. Sonra bugün Hristiyanların kullandığı bir istavroz işareti var ya temsili bir Hazreti İsa koymuşlar. O da yalan. O da yalan. O da uydurma. Öyle bir ağaç hazırlatıyor ve Maşite Sultanı avuçlarının içinden oraya ve göğüslerinden çiviletiyor. Kırbaç, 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 kırbaç. Döndüremiyor. Yine la ilahe illallah. Hala beni ilah tanımadın mı? Yine la ilahe illallah. Musa Resulullah. O zaman öyle. La ilahe illallah Musa Resulullah. Yine öyle bu sefer diyor ki iki tane kızı var Maşite Sultan'ın. İki tane kızı var. Biri altı yaşında biri daha üç beş aylık kundakta. Tabi bu işkenceyi ben size hızlı anlatıyorum. Günlerce sürüyor günlerce. Maşite Sultan bir adım bile geri atmıyor. Davanın sahibi olmayı görüyor musun? Nasıl dava sahibi olunuyormuş? Nasıl şehit olunuyormuş? Bu kadın yatağında da ölseydi bu imanla şehit sayılacaktı. Daha sonra çeşitli işkenceler ben kısa tutuyorum siz Timurtaş hocamızdan dinleyin. Bereketi öyle olsun. İlk o anlattı ben ondan dinlemiştim. Maşite Sultan'ın gözleri önünde hemen böyle bağlı ya dokunamıyordu çocuklarına. Daha böyle gözünün önüne yaklaştırıp destereyle çocuğunun boynunu kesiyorlar. Can mı dayanır buna? Buna hangi annenin canı dayanır? Hangi anne buna dayanabilir? Tahammül edebilir de imanını koruyabilir. Yine de vazgeçmiyor. Gene diyor dönmüyor musun Musa'nın dininden? La ilahe illallah, Musa Resulullah diyor. Gene? Öyle mi? Getirin diyor kundaktaki bebeğini getirin. Kundaktaki bebeğini. Yanlaştırıyorlar. Bebek tabi annesinin kokusunu duyunca bir galyana geliyor. Anne görmüş zaten perişan durumda günlerdir görmemiş hasretler birbirlerine. O anda şeytan zuhur ediyor oraya. Maşide Sultan'ı kandırmak için. Geliyor diyor ki şeytan, ey Maşite, bak görüyorsun. Her şeyini kaybettin. Çocuğunu senin önünde kestiler. Bak şimdi küçücük çocuğunu da kesecekler. Seni bak parçaladı elini, kolunu. Gel Firavun benim Rabbimdir de kurtar kendini. Hem de şu bebeğini kurtar kendine acımıyorsan şu kundaktaki bebeğine hacı diyor. Nasıl kandırma yolunu biliyor değil mi? Tam maşite sultan bir an böyle patanaş çekecek. Bir an çocuğumu kurtarayım yalandan tamam diyeyim. Yalandan inanmadan dilimin ucuyla tamam diyeyim de çocuğumu bari kundaktakini kurtarayım diyor. Tam böyle neredeyse o gaflete düşecekken kundaktaki bebek dile geliyor. Aman diyor anne aman. Her şeyini kaybettin. Bak öbür çocuğunu da kaybettin. Beni de kaybet ama imanını sakın kaybetme diyor. Konuşuyor çocuk annesiyle. Ve orada la ilahe illallah diyor. Maşite Sultan'ı öldürüyorlar. Sonra kocasını çağırıyor. Zalim neye bak bitmedi. Gel bakayım duruyor sen buraya hazinedar. Hazinedar gel buraya. Bu senin karındı çocuğundu. Bak benden başkasına iman etmiş. Benden başkasını ilah kabul etmiş. Sen de bunun gibi misin yoksa diyor. Bir bakıyor ki o çocukları paramparça yerlerde, hanımı paramparça yerlerde öfkeye bir geliyor diyor ki sen diyor zalimsin. Melunu belain. Ben de diyor Musa'nın dinindeyim. La ilahe illallah. Musa Resulullah diyor. Onu da ortadan ikiye böldürüyor böyle. Bitmedi, bitmedi. Alamıyor öfkesini Firavun. Sonra Çölün ortasına kazanlar kurduruyor iki tane, fokur fokur odunlarla kaynattırıyor, ikisini de atıyor kazanların içine, lime lime olacak kadar kaynatıyor, paramparça ediyor. Sonra diyor çöllere döküyor onu, döküyor toprağa, oraya, başkasına gözdağı olsun diye. Gördünüz mü dava nasıl korunuyormuş, bedeli ne olursa olsun Allah'ın yolundan dönmemek nasıl oluyormuş gördünüz mü? Eğer böyle bir davanız yoksa o hocam biz o kadar olamayız diyorsan sen de imanın bu kadar kuvvetli değilse bu gece düşün ben neden böyle zayıfım? Bu Çünkü bunun altındaki iman bir anda cehennemlik olmana sebep olur. Eğer ki çocuğunu, çoluğunu, varlığını, malını, mülkünü, canını neyin varsa Allah yolunda bir an bile düşünmeden veremeyeceksen imanın o kemalata ermemişse Bil ki daha kamil Müslüman olamadın demektir. Hala işinden korkuyorsan, hala aşından korkuyorsan, akrabandan çekiniyorsan, etrafından çekiniyorsan, Allah'ı ve Resulünü, devletini, dinini, milletini savunamıyorsan, sen bil ki daha kamil manaya eremedin demektir. Maşite susan, hepimizin annesi olmamız gereken bir emsal. Hocam çok uzak o, al Bilal-i Habeşi'yi al o zaman. 70 derece sıcakta 100 derecelik kumun üstüne yatırılmış göğsüne bir taş bırakılmış paramparça olmak üzeresin. O filmdeki gibi düşünme. Kaya öyle bir kayaymış ki 7-8 kişi kaldırıyor. O kaya küçücük bir taş koymuşlar orada. Ama döndü mü Bilal Habeşi? Döndü mü Bilal Habeşi? İşte böyle bir davanız varsa yatağınızda dahi ölseniz şehitsiniz. Böyle bir davanız varsa siz bu dönemin hamzasısınız. Böyle bir davanız varsa Allah katında kıymetlisiniz. Allah davasına, kendi davasına, kendi hizmetine bizi aldıklarından eylesin. Amin. Hep söylüyorum, bu dinin Allah'ın bize ihtiyacı yok. Bizim hizmetimize hiç ihtiyacı yok. Bizim ihtiyacımız var. Allah kendi dinine hizmetkar eylesin bizi. Amin. Allah hepinizden razı olsun. Amin. Geceniz mübarek olsun. El Fatih.